Kütahya Sevgi Yolu'nda Anadolu Gençlik Derneği Kütahya Şubesi tarafından gerçekleştirilen Çanakkale Ümmet Yürüyüşü'nde bir basın açıklaması yapan Anadolu Gençlik Derneği Kütahya Şube Başkanı Erol Taşkın, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte kazanılan Çanakkale Zaferi'nin üzerinden yüz yıl geçmiştir. Çanakkale'de bir milyon üzerinde insan savaşmıştır. Metrekareye altı bin mermi düşmüştür. Bir alay asker üç dakika içinde Hakk'a yürümüştür. Bir hilal uğruna iki yüz elli bin canımız şehadet şerbetini içmiştir. Bu coğrafyanın en büyük zenginliği ve gücü yeraltı, yerüstü imkanları yanında gerektiğinde inancı uğruna şehit olmayı en yüce değer bilen kararlı bir gençliktir, diyen Taşkın sözlerine şöyle devam etti.
Sevgili Kütahyalılar, değerli basın mensupları, Çanakkale Ümmet Yürüyüşü programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte kazanılan Çanakkale Zaferi'nin üzerinden yüz yıl geçmiştir. Çanakkale, Yemen'den Kosova'ya, Türk, Kürt, Arap, Boşnak, Arnavut, ümmetin her renginden Müslüman, emperyalizme karşı birlikte savaştığı son cephedir. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte dönemin en üstün teknolojisine sahip ve durdurulamaz addedilen İngiliz donanması tarihinin en ağır yenilgisini almıştır. Boğaz'ın soğuk sularında İngilizlere eşlik eden Fransa'da bu yenilginin şahidi olmuştur. Çanakkale'de bir milyonun üzerinde insan savaşmıştır. Metrekareye altı bin mermi düşmüştür. Bir alay asker üç dakika içerisinde Hakk'a yürümüştür. beş yüz binin üzerinde kayıp vardır. Savaşa katılan her iki kişiden biri yaşamını yitirmiştir. Bir hilal, hilal uğruna iki yüz elli bin canımız şehadet şerbetini içmiştir.
Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet!
Tarihini bilmeyenlerin coğrafyasını başkaları çizer. Tarih bir toplumun hafızasıdır. Hafızası olmayan toplumların gelecek tasarrufu da olamaz. Yeni nesillere Çanakkale'de olup bitenleri anlatmak, bu toprakların geleceğine sahip çıkmaktır. Batı karşısında gerileyişin sebepleri köklerimizden, değerlerimizden ve fütuhat ruhundan kopma olduğunu göremeyen kadrolar çareyi Batı'yı taklitte aramışlardır. bin sekiz yüz yıllarda ortaya çıkan Jön Türk Hareketi ve onun devamı olan İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ırkçı yaşam yaklaşımları ve batıcılık zihniyeti bu toprakları bir felakete sürüklemiştir. Birinci Dünya Savaşı'na bu kadroların yönetiminde girilmiştir. Osmanlı yedi cephede Kafkasya, Sina ve Filistin, Irak, Hicaz ve Yemen, İran, Galisya, Balkan ve Çanakkale cephesinde savaşmıştır. üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte emperyalizmin merkez üssü İngiltere ve Fransa'ya ait devasa donanma Çanakkale Boğazı önlerine gelir. on dokuz Mart bin dokuz yüz on beşte ilk çatışmalar başlar. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü de emperyalist donanma Boğaz'dan geçmeye kalkışır. Söğüt çavuşların mukavemeti donanmanın en gözde gemisi Boğaz'ın derinliklerine gömer. Denizden yol bularak Marmara'ya geçmeye geçemeyen emperyalist güçler yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Gelibolu Yarımadası'na çıkarma yaparlar ve kara muharebelerine başlarlar. Ümmetin on beşli, on altılı, on yedili yiğit evlatları Arıburnu'nda, Seddülbahir'de, Cenk Bayırı'nda, Anafarta'da bir destan yazarlar.
Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz. Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz. Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz. Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz.
Nihayet Aralık bin dokuz yüz on beşte İngiliz, Fransız ve Anzak kuvvetleri Gelibolu Yarımadası'nı terk etmek zorunda kalırlar. İttihat ve Terakki'nin ırkçı yaklaşımlarına ve Batı taklitçi zihniyetlerine karşın ümmetin çocukları büyük bir inanç ve aşkla, bir direniş ruhuyla Çanakkale'de savaşmış, ya şehit ya da gazi olmuşlardır. on beşindeki bu delikanlıların bu gayretinin ardındaki inanç es-, elbette İslam'dır. Düşmana gösterilen mukavemet İstanbul düşmesin, Kudüs düşmesin, Mekke düşmesin, Medine düşmesin mukavemetidir. Düşmana gösterilen bu mukavemet Allah için, Peygamber için, Kur'an İçin, hilal için gösterilen bir mukavemettir.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Biz tüm şehitlerimizi dualarla yad ediyoruz. Allah tüm şehitlerimize rahmet eylesin. Onları Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Çanakkale bir daha ispat etmiştir ki bir milletin en büyük gücü tankı, topu, silahı değil, inançlı evlatlarıdır. Çanakkale inançlı bir topluluğun Allah'a dayanan mücadelesine, Allah'ın yardımının açıkça görüldüğü bir savaştır. Bu coğrafyanın en büyük zenginliği ve gücü yeraltı yerüstü imkanları yanında gerektiğinde inancı uğruna şehit olmayı en büyük değer bilen kararlı bir gençliktir. Bunun içindir ki gençliğimizi İslam'dan uzak ve batı taklitçisi bir şekilde yetiştirmek, Çanakkale'deki mevzileri gönüllü olarak terk etmektir. Birinci Dünya Savaşı Almanya'nın yenilgisiyle neticelendiğinde, savaşın sonunda Osmanlı'da yenildi, lağv edildi. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandı. bir Kasım'da İttihat ve Terakki kendini lağvetti. iki Kasım'da Enver, Telat, Cemal Paşalar yurt dışına kaçtı. altı Kasım'da Boğazlar silahsız, silahsızlandırıldı. yedi Kasım'da İngilizler Çanakkale Boğazı'ndan geçti ve İstanbul'a ulaştı.
Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği!
on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul İşgal Donanması İstanbul'a üç yüz elli bin, üç bin beş yüz asker çıkardı. dört yüz altmış beş yıl İslam Birliği'nin başkenti yapan İstanbul işgal oldu. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren işgal kuvvetleri İstanbul'dan ayrılmaya başladı. Son işgal birliği dört Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Dolmabahçe Sarayı önünde düzenlenen bir törenle İstanbul'u terk etti. altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte üçüncü Kolordumuz İstanbul'a girdi ve dört yıl on ay yirmi, yirmi üç gün süren işgal resmen sonlandı. Evet, dört Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte İngilizler İstanbul'u boşalttılar ama geriye tarumar bir İslam coğrafyası bıraktılar.
Netice itibariyle Birinci Dünya Savaşı Müslümanların bölük pörçük olması ile sonuçlandı. Atlas Okyanusu'ndan Hint Okyanusu'na Müslümanların yaşadığı topraklarda emperyalizmin güdümünde irili ufaklı devletçikler kuruldu. İslam Birliği dağıldı.
Tek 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 çare İslam Birliği! Tek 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 çare İslam Birliği! Tek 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 çare İslam Birliği!
Yeni nesillerin zihinlerine Batı taklitçiliği ve saçma sapan ırkçılık düşüncesi aşılandı. İslam Birliği idealinden uzak, İslam'ı bir Orta Doğu düşüncesi olarak nitelendiren, yenilmişliğe ve geri kalmışlığa çareyi Batı taklit, taklitte arayan kadrolar oluştu. İşte biz bu şekilde kültürel bir işgalin altında büyüyen nesillere neyi kaybettiklerini hatırlatmakla mesulüz. O gün için Çanakkale geçilmemiştir. Lakin sahip olduğu üç temel özellikten dolayı bu coğrafya sürekli işgal ve istilaya maruz kalmış kalmaktadır. Birincisi, bu coğrafyanın sahip, sahip olduğu yeraltı yerüstü kaynakları, enerji potansiyeli ve sahip olduğu jeolojik konumudur. İkincisi, kadim medeniyetlerin doğduğu yerdir. Birçok dinin ve inanışın ilk mabetleri, kutsal mekanları bu coğrafyadadır. Üçüncüsü, bin yıldır bu coğrafyada kök salan İslam medeniyeti, dünyayı işgal ve İslam edenlerin endişe kaynağı olmuştur. Bunun için Çanakkale bu coğrafyaya yapılan ilk işgal girişimi değildir ve son da olmayacaktır.
Tek cihat, şehadet! Tek cihat, şehadet! Tek cihat, şehadet! Tek cihat, şehadet!
Ekonominin küreselleşmesi, uzayın uydularla doldurulması, enformasyon hayatı çökmesiyle savaşlar, işgaller yöntem değiştirmiştir. Böylece denizler ve karadan işgal edilemeyen coğrafyalar uydudan kuşatılmakta, özgürlük şarkılarıyla esir kampları kurulmakta, işgaline meftun zihinler oluşturulabilmektedir. Böylece mezhepsel, etnik hata, hatta yöresel farklılıklar devasa kavgalara delil yapılabilmektedir. Hukuku ve ahlakı ayaklar altına alanlar sesi en yüksek çıkan mikrofonun başına geçmekte ve hukuk ve ahlak adına nutuklar atmaktadırlar.
Yeryüzünü talan edenler, insani değerlerin hamisi reklamında boş rol oynama, oynayabilmektedirler. Netice bu coğrafyanın her bir ferdi bilmelidir ki ancak Çanakkale'de destan yazan ruh, inancı, iradesi, azmi, yüreği ve ferasetiyle yeryüzünde iyiliğin teminatı olabilirler. Anadolu Gençlik Derneği bu ruhu taşıyan Oğuzların harman yeridir. O gün Çanakkale'deki şehadetler, bugün bizim buradaki dualarımız barışı, kardeşliği ve adaleti getirecek İslam Birliği içindir. Sözümüzü burada bitirirken tüm halkımızı inşallah on bir Nisan'da Çanakkale'de iki yüz elli bin şehitimizi iki yüz elli bin gençle buluşturmak için oraya davet ediyor. Hepinize Allah razı olsun diyorum. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kul, Kul, inne salati, inne salati ve nusuki, ve nusuki, ve mahyaya, ve mahyaya, ve memati, ve memati, lillahi rabbil alemin, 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 lillahi rabbil alemin. De ki, de ki, benim namazım, benim namazım, ibadetlerim, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi olan, alemlerin Rabbi olan, Allah içindir, Allah içindir, Allah içindir, Allah içindir, Allah içindir, Allah içindir. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid! La ilahe illallah! La ilahe illallah!